Bir sana babanı emzirir miydin diye sorsaydı nasıl bir tepki verirdin? Ya ciddi bir şekilde reddeder ya da karşıdaki kişinin sapık düşüncelere sahip olduğunu düşünürdün. Fakat eski dönemlerde yaşayan insanların hayatta kalmak ve hayatta tutmak uğruna bulduğu çözümler şaşırtıcı ve bir o kadar da hayata bağlayıcı. Şimdi anlatacağım hikaye belki de hayata bakış açını bir nebze de olsa değiştirecektir. Yıllar önce suçluların cezalarını çekmesi için onları zindana atarlardı ve bu zindanlar genelde tek kişilik olurdu. Bu zindanlarda suçluyu aç bırakarak ölmelerini beklerlerdi. Fakat günün birinde beklenmeyen bir olay gerçekleşti ve bu durum tüm düzeni alt üst edecekti. Zengin bir kumaş tüccarı olan Simon, kendisine atılan bir iftira sonucu zindanda açlık cezasına çarptırılır. Burada günlerce kalacak ve bir damla su dahi verilmeyecekti. O dönemde her mahkumun ailesiyle görüşmesi için yirmi dakikası vardı. Fakat içeriye yiyecek ve içecek sokulması kesinlikle yasaktı. Simon'un kızı bu hakkını kullanarak her gün babasını ziyaret ediyor ve onu teselli ediyordu. Fakat babasının günden güne eriyip gitmesi onu çok üzmeye başlamıştı ve kendince bir çözüm buldu. Bir gün yine babasını ziyarete gittiğinde yeni doğmuş çocuğunu da yanında götürdü. Odalar tek kişilik olduğu için iki gardiyan da mahkum ve ziyaretçilerin başlarında bekliyordu. Pero başlarında bekleyen gardiyanlara "Çocuğumu emzireceğim" bahanesi sunarak onları dışarıya çıkartır. Bu durumu fırsat bilerek memesinin bir tanesini yavrusunun ağzına, diğer memesini de babasına verir ve bu şekilde babasının günlük besin ihtiyacını karşılar. Günler böyle geçip giderken Simon'un yaşlı olmasına rağmen bu kadar uzun süre hayatta kalması tüm halkın diline dolanır. Çünkü o dönemde kırk gün boyunca hayatta kalan mahkuma hiç rastlanmamıştır. Çok geçmeden kralın da kulağına kadar gidince işler tuhaflaşır. Kral Simon'un ve Pero'nun ilahi güçlere sahip olduğunu düşünür ve korktuğu için Simon'u serbest bırakır. Şu an günümüzde saçma gibi görünen şeyler eski dönemlerde yaşayan insanlar için oldukça hayat kurtarıcı olabiliyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazlası için lütfen takipte kalın.